Lütfen trafiğin kurallarına uyalım.
Kurallara uyun, hayata doyun.
Bir kural bir hayat kurtarır.
Olmasın yollarda ölüm, kurallardır trafikte çözüm.
Emniyet kemerini bağla, hayat güvenceni sağla. Takmazsan emniyet kemerini, hayatınla ödersin bedelini.
En büyük trafik cezasını canınızla ödersiniz.
Uykunu al, hayatta kal. Araç değil, dikkatsizlik öldürür.
Aşırı hıza dikkat, kaybolan şey hayat.
Hızlı yapmak yol diye yaşam kısaltır. Hızını azalt, ömrünü uzat.
Bir kural bir hayat kurtarır.
Lütfen arkadaşlar, yaya geçidini kullanalım.
Trafikte öncelik yayalara aittir.
Trafikte telefon kullanmayın, hayatla oynamayın.